F1 23 kariyer modunun yeni bölümünden herkese merhabalar. Williams kariyerine bu hafta Azerbaycan Grand Prix'si Bakü yarışıyla devam ediyor olacağız. En son neredeyse 3 hafta önce Çin Grand Prix'sini yapmıştık. Biliyorsunuz direksiyonda sürekli sorunlar çıkıyor. O yüzden videolarda inanılmaz bir gecikme yaşandı. Ama bunu bir şekilde çözmeye çalıştık. Artık eğer tekrar bir sıkıntı çıkarsa bu saatten sonra yapabileceğim bir şey yok ama hem Brezilya videosunda Hamilton'la yükseldiğimiz videoda hem de kariyer modunda şu ana kadar bakalım, umarım bu şekilde devam edebiliriz. En azından isteğim Williams'la beraber şampiyonluğu almak. Bu seriyi yarıda bırakmak istemiyorum. Elimden geldiğince bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi sıralama turlarında Q1 seansını noktalıyoruz. Bu hafta sprint yarışı var. Artık kariyere o kadar çok ara girdi ki hikayeyi biraz unutmuş olduk. İlk yarışta maalesef benzin sorunu nedeniyle geride kaldık. İkinci yarışta Çin'de yarış hızımız çok iyi değildi. Uzun zamandır yarışmadığımız bir pistteydik. Bu hafta Bakü'de geri dönmeye çalışıyoruz. Geçen sene ilk sezonda Williams'la birlikte burada harikalar oluşturmuştuk. Yine benzer bir şey yapabiliriz umarım. Şimdi ikinci sektörde ve ikinci turumuzdayız. Q2 seansında. Yarım saniyelik bir kazançla geliyoruz. İkinci sektörde en iyi derece var. Bakalım bu bizim için yeterli olur muhtemelen. Çizgiyi geçiyoruz ve geçici olarak ikinci sıradayız. İki araçla birden Q3'e kalıyoruz. Gayet güzel. Şimdi sıralama turlarında pole kapışması için piste çıkmış vaziyetteyiz ama şu anda 0 set lastiğimiz yok. Yani bir set lastiğimiz var. O nedenle ilk turumuzu kullanılmış setle atıyoruz. Sonrasında ikinci bölümde, yani ikinci turumuzda 0 set lastiğe geçiş yapacağız. Aracın hissiyatı açısından güncellemelere ihtiyacımız var. Özellikle şasi konusunda, lastik aşınması konusunda gelişmiş olsak da halen daha rakiplerimize göre gerideyiz. Uzun zamandır da büyük bir güncelleme gelmedi. Artık Monaco için tüm gücümüzü kullanacağız. Oraya bayağı güncelleme gelecek bu arada. Sonraki bölümde. Orada da işler bayağı zor olur. Çünkü şu aşamada direksiyonla birlikte geri bildirim yokken nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi geri dönüşümüz için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir tekrar eski etkileşime yaklaşmaya çalışalım. Desteklerinizi bekliyorum yorumlar kısmında aynı şekilde. Şimdi sıralama turlarındaki en hızlı turumuz için piste çıkıyoruz. 0 set lastiğimizle birlikte ne kadar gelişebileceğiz göreceğiz.
1.1 saniyelik bir kazanç var. DRS aktif. Bakalım kaçıncı sıra gelecek. Çizgiyi geçiyoruz ve geçici olarak 6. sıra. Bundan daha ilerisi gelmez. Belki 1.1 çıkartabilirdik.
But before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
Sıralama turlarını 8. sırada bitiriyoruz. Ama zaten sprint yarışında olacağımız için daha iyi bir sırada bitireceğiz yarışı. Ve yeni motor parçasına geçiş yapıyoruz.
Sergio Perez lines up alongside.
İçten yanmalı motor konusunda.
Looking at the rest of today's grid, we have Sainz, Verstappen, Norris, Ocon, Leclerc, Russell, Albon, Bottas,
Bu şekilde hani ikinci motor parçası bize düzlük konusunda yardımcı olacaktır. Şimdi grid'e bakıyoruz. Bugünkü yarışa 8. sıradan start alacağız. Takım arkadaşımız ise 10. sırada.
Fernando Alonso, Oscar Piastri, Magnussen, Sargeant, Hulkenberg, Tsunoda, Zhou, and
Fernando Alonso garip bir şekilde Alfa Romeo'da, yani geçen seneden bu yana bunun mantığını pek anlayamadım ama vardır bir bildiği diyelim. Brezilya'da podyum almıştı ve muhteşem bir performans ortaya koydu.
the formation lap is underway ahead of today's sprint.
Fernando Alonso ve Sergio Perez'in mücadelesi aşırı keyifliydi. Ki bana kalırsa Alonso'nun sürüşünden bağımsız bunu söylüyorum. Sergio Perez zaten o mücadele içerisinde olmaması gerekiyordu. Son 2-3 yarışa göre performansı bir tık daha iyiydi ama yine de aracın hakkını henüz tam veremiyor. Uzun zamandır böyle bir tablo var. Neyse biz kendi yarışımıza odaklanalım. Grid yavaş yavaş yerine gelmeye başladı.
Uzun zamandır oyun oynamayınca böyle oluyor. Grid cezasına çarptırıldık. Çünkü park forme kuralları içerisindeyken motor değişimi yaptığımız için biz aslında boşa yarışıyoruz. Çünkü sprint yarışında aldığımız sonuç bize hiçbir şekilde fayda sağlamayacak. Asıl yarışta çoktan grid cezası alacağız. Bunu daha öncesinde de yapmıştık. İstemsizce olmuştu. Gözden kaçan bir durum. Yapacak bir şey yok. Uzun zamandır oyuna girmediğimize vereceğiz artık. Artık keyfine yarışacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü şu anda elde edeceğimiz hiçbir sıra bize fayda sağlamayacak. Sadece puan olarak bir etkisi olacak. Asıl yarışa madem geriden başlayacaksak tüm motor parçalarını değiştiririz. En azından öyle bir düşüncem var şu aşamada. Neyse, keyfini çıkartmaya çalışalım, yapacak bir şey yok. Kale bölümündeyiz ve Lando Norris'in peşindeyiz. Yarışa çok iyi başladık bu arada.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Şu ana kadar iki sıra birden kazandık ve yarış hızımız nasıl olacak büyük bir merak konusu. Geçen yıl dediğim gibi uçuyorduk. Bu sene de benzer bir tabloyu görebiliriz umarım. Bu arada Pierre Gasly yarışa liderlik ediyor. Gördüğüm kadarıyla yarışın lideri konumunda McLaren pilotu Esteban Ocon da hemen arkamızda. Hava koridorundayız Norris'e karşı. Norris'i zaten McLaren'le öyle bir birleştirdik ki Norris deyince aklıma direkt olarak McLaren geliyor ama Mercedes pilotu konumunda. Bu arada Lando Norris artık kesinlikle kariyerinde bir galibiyete ulaşması gerekiyor. Çünkü bu konuyu kendisi için dert etmeye başladı haliyle. 2-3 kez bu konuda yaklaştı galibiyete ama bir türlü olmadı. Brezilya'da pole pozisyonu konusunda da fırsatı vardı ama yarış performansında Red Bull'a karşı biraz geride göründüler. Genel anlamda çok yaklaştılar. McLaren gerçekten muhteşem iş yaptı. Umarım gelecek sene Red Bull'a yakın olurlar, hatta geçerler. Çünkü Formula 1'e bir heyecan gerekiyor. Verstappen'in kazanması tabii ki benim için bir şey ifade etmez ama mücadele olması açısından bunu söylüyorum. Sonra Verstappen fanları yanlış anlamasın.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Sadece görmek istediğimiz rekabet ve seyir zevki. 2022 zaten bu konuda bayağı kötüydü. 23 daha da beter oldu. Yani şu ana kadar 2022 kurallarının başarısız olduğunu söyleyebiliriz.
DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Bu arada Lando'yu geçtik. Çok kolay oldu. Çok heyecanlı bir geçiş sekansı yaşamadık. Önümüzdeki isimleri geçersek bu heyecan yaşanır bu arada. Verstappen ve Pierre Gasly ikilisi önümüzde. Yarışın yeni lideri ise Sergio Perez. Gördüğüm kadarıyla Pierre geriye düşmüş.
Pek fazla liderlikte kalamadı.
The Red Bull driver's just moved into first place.
Fransız sürücü ikinci sektör aracımıza çok uymayacak diye düşünüyordum ama fena bir performansımız yok şu ana kadar. Bu arada bu yeni sezonla ilgili bayağı ara verdik ama yeni lastikler vesaire değişiklikleri umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda geri bildirimleri bekliyorum. Şimdi takvimdeki en uzun düzlüklerden birisine çıkıyoruz. Tabi Las Vegas bu konuda tüm pistleri egale etti. Önümüzdeki hafta Las Vegas'ta yarışacağız. Pierre'e karşı DRS mesafesiyle geliyoruz. Çok yüksek bir hız farkı var.
Sainz is the fastest man on track right now.
İçeriye doğru kapandı.
He's just posted the quickest lap of the race.
Dış taraftan gelmeye çalışacağız.
Okay, so we're leading our teammate by 3.7 seconds.
McLaren Vodafone pilotuna. Pierre Gasly iç taraftan yerini korumaya devam ediyor ama avantaj bizde olacak DRS nedeniyle. Şimdi o da DRS alıyor ama hava koridoru ve Williams'ın düzlük hızına pek direnme fırsatı olmadı. Dördüncü sıraya çıkıyoruz. Eğer ki grid cezası olmasa bu hafta kesinlikle galibiyet potasında olacakmışız.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Ama yine de yarış uzun, yani 18 tur var. Her şey olabilir Formula 1'de. Bunu daha öncesinde defalarca görmüştük. Son turdayız ve aracın kontrolü iyice zorlaşmış oldu. Lando Norris çok yakın ve arka lastikler bittiği için çok zorlanıyoruz. Bakü'nün zaten genel yapısı bu şekilde. Arka lastiklere çok yük bindiriyor. Şimdi start finish düzlüğündeyiz. Foto finishle bitebilir bu yarış. Lando DRS ile beraber peşimizde ama düzlük hızımız çok iyi. Yavaş yavaş geliyor. Carlos Sainz yarışı kazandı. Damalı bayrak sallandı ve yarışı son anda önde bitiriyoruz.
Max Verstappen now leads the Drivers' Championship.
Zor da olsa bunu başardık ve Albon 10.
With the sprint wrapped up, we now have our grid lined up for the big race tomorrow.
sırada finish görmüş. En azından birkaç puan aldık ama yarışta geri dönmek mümkün olacaktır.
Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. Today we have Perez, Norris, Gasly, Leclerc, Ocon, Russell, Albon, Stroll, Bottas, Oscar Piastri, Magnussen, Sargeant, Tsunoda, Hulkenberg, De Vries, Zhou, Fernando Alonso.
Özellikle bir güvenlik aracı çıkarsa işte o zaman işler tersine dönebilir duruma göre. Son sıradan start alacağız. Sert lastikleri tercih etmeyi düşünüyorum. İkinci bölümde orta hamur veya duruma göre yumuşak lastik seçebiliriz. Bunu yarış içerisindeki tempoya göre seçeceğiz açıkçası.
It's almost time for those.
Even if they don't maximise their points today, there are plenty more up for grabs this season.
Here we go then.
Ve formasyon turuna başlıyoruz.
The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race.
Carlos Sainz sprint yarışının galibi yarışa start verdi.
Which team will come out on top?
Arkasındaki Red Bull'larla birlikte Red Bull Ford pilotlarıyla.
Who's got their strategies right for today's race? Well, we'll soon find out.
Formasyon turunun sonundayız ve son çizgiye geliyoruz. 22 sıra ceza almışız ama daha fazla olması gerekiyor normalde. 5 kırmızı ışık hazır. Azerbaycan Grand Prix'sinde Bakü'de yarışa start veriyoruz. Çok iyi bir start aldık. Zhou neredeyse üstümüze doğru kapanacaktı. Fernando Alonso ön bölümde. Şimdi dışarıdan geliyoruz. Haas'lara karşı sıra kazanma çabası içerisindeyiz ama Kevin Magnussen yerini korudu. Şimdi ikinci virajda içeriye doğru dalıyoruz. Sağ tarafta, yani dış tarafta Tsunoda var. Şimdi daha iyi bir çekişle 14. sıraya çıkmak üzereyiz. Olabildiğince sıra kazanmamız gerekiyor. Agresif olacağız. Çünkü başka türlü ileriye doğru çıkma şansımız olmaz. Oscar Piastri, Aston Martin Honda pilotu. 4. virajda içeriye doğru atıyoruz kendimizi ve bir sıra daha 13. sıradayız. Şu ana kadar iyi yükseldik ama önemli olan bundan sonrası. Çünkü yavaş yavaş hızlı araçlar karşımıza çıkacak. İlk sektöre kadar fena yükselmedik ama önemli olan bundan sonrası. Daha hızlı araçlar karşımıza çıkabilir. İkinci sektörde Sargeant, Bottas gibi isimlerin peşindeyiz. Her iki Alpine pilotuna da baskıyı arttırmaya çalışıyoruz.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Yumuşak lastikte bu isimler ve çoğu isim yumuşak lastiği seçmiş. Bir sanıyorum ki Stroll bizim gibi sert hamurla yarışa başladı. Bu arada Stroll demişken Stroll 2021, 22 ve 23 3 yıllık sezon içerisinde uzun zaman sonra 5. sırada bitirerek en iyi sonucunu elde etti. Daha öncesinde yanlış hatırlamıyorsam en iyi sonucu üçüncülük veya ikincilik, tam emin değilim ama üçüncülük olarak düşünüyorum. Pole pozisyonu olarak da bir poli var 2020 Türkiye Grand Prix'sinde. Ama o yarışı kazanamamıştı. Ön kanadındaki sorunlar vesaire. Ayrıca pit stop kararı da hatalıydı. Şimdi bu arada ön bölümde Albon takım arkadaşımız Bottas'a geçildi. Ve orada hayalet oldu araçlar. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor normalde. Takım arkadaşımıza karşı baskımız yüksek. Bu ikili mücadele ederken buradan sıyrılmamız gerekiyor bir an önce. Şimdi iç çizgiye doğru aracımızı yönlendiriyoruz ve Alex Albon'u geçiyoruz. Sargeant da aynı şekilde Albon'u geride bıraktı. Temas uyarısı var ama çok da mühim değil.
Right, you've got to leave room for other cars. We can't.
Güvenlik aracı geldiği gibi podyum için oynarız. Galibiyet şansı da olur. Umarım bir güvenlik aracı görürüz. Bakü'de genellikle bunu görüyoruz. Hani güvenlik aracının çıkmadığı yarışlar çok az. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Bir Latifi olsa fena olmazdı şu aşamada. İkinci sektör sonunda Sargeant'a atak yapıyoruz. Çok fazla vakit kaybettirmeye başlamıştı.
Nice move. Good job.
Ve takım arkadaşı Bottas'ın peşine düşüyoruz bu şekilde. 0.9 saniyelik bir fark var. Bu sene burada yapılan yarışı Sergio Perez kazanmıştı ve şu anda en hızlı turu attı. Valtteri Bottas ve Russell mücadelesinden bu arada faydalanıp Bottas'ı geçiyoruz. Russell'ın peşinde olacağız. Mercedes pilotunun hemen arkasında yarışa devam ediyoruz. Bu arada Russell adına da 2023 sezonu iyi değildi. Lewis Hamilton daha iyi bir forma sahip olmasının yanı sıra Russell'ın performansı da iyi değil. 2022 sezonu fena değildi ama orada da işte Hamilton biraz daha sezona yavaş başladı. Sonrasında sezon içerisinde test yaptığı söylendi. DRS açacağız. Mercedes'e karşı geçeriz diye düşünüyorum. Çok zorlanma ihtimalimiz olmaz. Santim santim arayı kapatıyoruz. Sonrasında McLaren pilotu Esteban Ocon'un peşinde olacağız ve Russell'ı geçiyoruz hiç zorlanmadan. Şimdi ön bölümde Stroll ve Ocon ikilisine yaklaşmaya çalışacağız.
Okay, you're in the top 10.
Ocon sonrasında Stroll'ü geçmek biraz daha zor olabilir. Bu arada Stroll yarışın başında sert lastiği tercih etmiş gibi aklımda kalmış ama orta hamurla yarışa devam ediyor. Bu gelen güncellemelerle Monaco yarışının çok iyi olacağını tahmin ediyorum ama bekleyip göreceğiz. Geçen sene de gayet iyi bir yarışımız olmuştu orada. Hatta muhteşem geçişlerimiz akıllarda halen daha. Esteban Ocon bu arada geçilmeye çok yakın. Evet, şimdi start finish düzlüğündeyiz. Ocon sonraki hedefimiz olacak. 1-1 rakiplerimizi avlıyoruz. McLaren'e karşı Williams mücadelesi ve böylelikle 8. sıraya çıkıyoruz.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 3.7 seconds.
Pierre Gasly ile fark 3.1 saniye, 3 saniye civarında. Stroll Pierre'i geçmiş. Normalde 7. sırada Stroll vardı. Ama bizim için çok bir şey fark etmiyor. 7. turda ikinci sektördeyiz. Kale bölümündeyiz. Burası 2019'da bayağı bir Leclerc'le dalga konusu olmuştu. Sonrasında korona döneminde yapılan pandemi yarışında Leclerc yine aynı virajda kaza yapmıştı. Bu arada yarışa dönelim. Pierre Gasly'nin DRS'sindeyiz. Hatta sadece hava koridoruyla geçiş yapabilecek bir konumdayız. DRS ile birlikte Pierre'i geçiyoruz. Ön bölümdeki Stroll'le fark 1.2 saniye civarında ama birinci virajda kötü bir arkadan kayma yaşadık. Bakü'de arka lastiklere binen yük çok fazla çekiş nedeniyle genellikle 90 derece virajlar var ve mekanik yol tutuşu çok önemli. Burada pilotlar tur attıkça daha da hızlanıyorlar. Kendilerine olan güveni geliyor pilotların. 10. tura doğru gidiyoruz ve şimdi sırada Stroll var. Stroll'e karşı DRS açacağız. Aston Martin Honda pilotu. Aston Martin adına da birçok söylenti çıkmıştı. İşte takım satılacak, Fernando Alonso ayrılıyor şeklinde. Ama sonrasında bunların hepsi yalanlandı. Ve 2024 yılında her şeyin aynı şekilde devam edeceği açıklandı. Aston Martin sene başındaki araca geri dönmüş bu arada. Güncelleme paketlerinin büyük kısmını çıkartmışlar. Bu şekilde eski hızlarına kavuştuklarını söylüyorlar ve Tsunoda yarış dışı tam güvenlik aracı çıkacak bir noktada ama oyun ne yazık ki böyle bir fikre sahip değil gördüğümüz kadarıyla. Maalesef güvenlik aracı gelmedi. Gelse muhteşem olur. Zaten 5. sıradayız. Erken pit yapanlar oldu.
Be aware, there's an incident in the next part of the track.
Yarışa en kötü 6.
No overtaking through the yellow flags.
sırada falan dönerdik ve muhteşem olurdu. Şimdi pit stop zamanı. Umarım güzel ve sorunsuz bir pit stop görebiliriz. 2.2 saniye gayet hızlı bir pit stop derecesiyle
Right, let's go. Come on. That was a fantastic stop, faster than we were expecting. Look after these tyres now.
yarışa dönüyoruz.
We want to finish the race in this compound.
Arka bölümden Alonso geliyor. Ve maalesef Fernando Alonso'ya geçiliyoruz. Şimdi DRS ile Tekrar geçmeye çalışacağız Fernando'yu. Santim santim yaklaşıyoruz, içeriye doğru dalıyoruz ve Alonso'yu geçiyoruz bu şekilde. Ön bölümde Hülkenberg var. Henüz pite girmemiş gördüğüm kadarıyla. Çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Yarışın orta bölümünü geride bıraktık ve şu ana kadar beklediğimiz yükselmeyi yapamadık. En iyi ihtimalle 6. sırada bitireceğiz yarışı. Ve bu da hani çok da iyi değil. Güvenlik aracı gelse güzel olurdu. Son sıradan başladığımızı düşünürsek fena değil ama şampiyonluk için hedeflerimiz var. Gerçi sezon uzun, her şey olabilir. Hülkenberg çok yavaş kaldı. Lastikleri bitmiş vaziyette. Şimdi içeriden zorluyoruz ve Hülkenberg'i geçiyoruz. Neredeyse temas edecektik. Biraz tehlikeli bir an olduğunu da kabul etmek gerekiyor.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Son tura giriyoruz.
Okay, mate, this is the final lap of the race.
Maalesef arayı kapatamadık.
Final lap.
Çok zorladım ama olmadı. Ve 7 saniyelik farkla önde Charles Leclerc. Stroll çok yakın. Aston Martin ikinci bölümde yumuşak lastiklere geçiş yaptığında bayağı hızlandı. Ve şu anda bize büyük bir tehdit konumunda. Arka lastiklerde tutuşu görüyorsunuz. Sürekli olarak kayma çabasında. 6. sırayı korumak için uğraşıyoruz. İlk sektörde 0.1 saniyelik bir fark söz konusu.
Okay, gap ahead is 8.7 seconds.
Muhtemelen yine bir foto finish görebiliriz. Russell'la sprint yarışında yaşadığımız gibi derken Stroll'den atak var. Cesurca bir atak girişiminde bulundu. Şimdi kale bölümüne doğru giderken ayağımızı gazdan çekmek zorunda kaldık. Çünkü diğer türlü temas yaşanırdı. Start finish düzlüğünde karşı atak yapmaya çalışacağız Aston Martin sürücüsüne. Pit stoplar sonrasında sürekli olarak bizi kovaladı ama artık kovalanan isim konumuna geçti. Evet, Sergio Perez yarışı kazandı. Red Bull Ford pilotu. 0.6 saniyelik bir fark var. Bayağı uzakta ama yine de belli olmaz. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. DRS aktif. Azerbaycan Grand Prix'sinde Bakü'de damalı bayrağı gelirken muhteşem bir son görüyoruz ve belki biraz daha yakın olsa alabilirdik 6.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
sırayı ama olmadı.
Günün sürücüsü seçiliyoruz bu şekilde.
Quick, and then there's being quick lap after lap after lap.
Sergio Perez galibiyete ulaştı ve
If you can do that, you can capitalize on other people.
To everybody in the team.
Russell podyumda Carlos Sainz ile birlikte. İlginç bir biçimde Verstappen podyumda değil.
Championship. And thanks to his performance today, Sergio Perez is now our new points leader in the Drivers' Championship.
Evet. Pilotlar şampiyonasında fark bayağı açıldı ama bunu kapatabiliriz. Geçen sene bile hızlanmıştık.
Some
Şimdi güncellemeleri yapacağız. Bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoları daha hızlı atmaya çalışacağım. Kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuz mevcut. Açıklama kısmında Twitter ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.